Bir daha deneyecek mi?
Söyleyin isterseniz ben söyleyeyim, çok özel değilse.
Allah bir daha denedi, helal olsun.
Kimin amirim? Kimin?
Wow.
Demet Hanım'ın. Tamam, tamam. Tamam.
Çok güzel. Deminden şimdiye geldin. Evet.
Hızlanana kadar.
Hoca yine serpme kahvaltı yapacak.
<laughs> Rövanş istiyor.
Hoş geldiniz hocam.
Şurada yok.
Amirim.
Efendim?
Bu ambulans şoförü boşları toplar gibi aldı hepsini götürdü.
Öyle alıyor.
Bilmiyorum biz niye harcıyoruz?
Bok alırdı.
Vallahi alırdım.
Lan sen...
Amirim.
Onunu sikim ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Tutunun lan. Amına koy.
Amına.
Aa.
Kapıyı kapadı havada biri.
Oy.
Uf, şu an kalbim çok kötü atıyor. Ay.
Galiba altıma sıçtım.
Of.
Ben söylerim kim olduğunu.
Hayır. Asıl, asıl operasyon şimdi başlıyor arkadaşlar.
Eyvah.
Ya yine Kibariye'nin kocası gelmiş. Ya.
Gel yerim. Bir açtım seni ağırlaş.
İşte bu.
Ben iyiyim, beni bırak.
Adam acımızı paylaşıyor.
Sen de tamamsın.
Niye böyle bir şey yaptı amına?
Onu ben yapacağım çok.
Niye böyle bir şey yaptı, kafayı yiyeceğim.
Yelek ve mermiler kaldı. Onları alabilecek misin?
Nerede? Karışık cins olduk biz. Niye karıştırıyorsun hepimizi?
Eyvah.
Amirim.
Cemal insene. Ben kaldım. Bir şey soracağım. Araba sizde mi?
Evet. Hayır.
Okey, ben de değil çünkü.
Siz dediniz ya inin diye. Ben bekleyecektim çekmek için de.
Ee, o zaman yukarı çıkalım. <laughs> Haydi.
Başkomiserim şu an yasta ya. İtele itele beni çıkayım. Aa!
Ananı satayım. <laughs> Amına koyayım.
Öleceğim.
Araba mı çarptı?
O delli araba çarptı. <laughs> Buraya Allah'ın cezası.
Yarım çağıracağım size.
İnsene bir arabaya.
Ben yarım çağırıp geliyorum size.
Beni
Departmana ineriz amirim.
Neyse böyle şeyle gideriz. Teknik olarak tünelin çıkışına inersek departmanın yanı.
İnelim amirim orada o zaman.
İnelim.
Dayıcım hakkını helal et, sağ ol.
Allah'a emanetsin. Bir arabayı durdurursan. Durmuyor. Biz departmana geldik Hüsnü.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like. Hadi.